Sanayi konuşacağız bugün. Gelişmiş memleketlerin metali alüminyumdan bahsedeceğiz. Hemen kopya çektim. Biz biraz önce konuşuyorduk sevgili Göksel Güngör'le. Assan Alüminyum Genel Müdürü Göksel Güngör burada. Ve birlikte rakamlara bakacağız. Hem dünyada bu iş nerelere ulaşmış hem Türkiye neresinde. Tabii Assan Alüminyum'un da yeni dönem plan ve hedeflerini konuşacağız. Bir de sevgili Güngör çok önemli bir toplantıda Türkiye'yi temsilen konuşmacı olarak yer aldı. Assan Alüminyum'un Genel Müdürü olmasının yanı sıra önemli STK görevleri de var. Ve bunlar nezdinde tabii şirketin de başarısıyla birlikte Dünya Alüminyum Konferansı'na katıldı.
Evet.
Şimdi bence oradan başlayalım. Bu önemli bir not. Türkiye'den de çağrılan tek konuşmacısınız ve dünyada yatırımcılara bu alüminyum pazarının geldiği noktayı anlattınız ve gideceği noktayı. Bize de özetler misiniz?
Tabii. Öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. CRU'dan bahsedeyim. Ya böyle bu konferans ne demek? Kim düzenledi?
Hı hı.
CRU metal sektöründe sözüne en çok itibar edilen araştırma şirketlerinin başında geliyor. Merkezi Londra'da. Konferansın yaklaşık 300 tane delegesi ve şeyi vardı, katılımcısı vardı.
Hı hı.
Sektörün aslında bütün ilgilileri oradaydı. Yatırımcılar, bankacılar, üreticiler, kullanıcılar ve dolayısıyla aslında sektörün bütün paydaşlarının içinde olduğu uluslararası bir konferanstı. Neden oraya davet edildik? Davet edilmemizin ana sebebi aslında Assan Alüminyum'un yıllardır süren bence başarılı stratejilerin çıktısı olarak büyümesi. Bu ilgisini çekti.
Hı hı.
İlgisini çektiği için de başarılı rekabetimizin altında yatan stratejileri biraz anlattık. Tabii bu başarının yanında bir de Çin etkisi var. Çin etkisine rağmen bu başarının ve bu büyümenin olmasının altında yatan sebepleri konuştuk. Doğru söylüyorsunuz. Ben Dünya Alüminyum Üreticilerinin başkan yardımcılarından bir tanesiyim. 3 tane başkan yardımcısı var. Dolayısıyla Türkiye alüminyum sektörünün de bazı sorumluluklarla beraber o bilgileri ulaştırma, o mesajları iletme anlamında da bazı sorumluluklarım var.
Hı hı.
Bu çerçevede geçen bir konferanstı. 22.si yapıldı. 2 senede bir yapılıyor.
Hı hı.
Çok başarılı bir konferans olduğunu söyleyebilirim.
Peki ne anlattınız bize, biraz ondan bahsedin.
Tabii, tabii.
Nasıl başardınız? Ben de aynı soruyu sorayım. Oradaki yanıttan belki bize de bir miktar pay düşer.
Tabii şimdi her şeyin başı tabii ki müşteri.
Hı hı.
Yani müşteriyi anlamak, dinlemek, müşteriyi anlayıp dinledikten sonra esnek ve yaratıcı çözümler üreterek onların yerine kendinizi koyarak aslında süreci beraberce geliştirmek yatıyor. Tabii bunları yapmanız B2B sektöründe özellikle çok kolay değil, çok hızlı bu konularda ilerleyemiyorsunuz. Bu konuda biraz zaman geçirmek lazım, emek vermek lazım. Nemalanmasını daha sonra alıyorsunuz. Tabii uzun süreli ilişkiler çok önemli. Bu anlamda Assan Alüminyum bence örnek bir şirket. Büyük müşterilerimizin %70'iyle 10 yılın üzerinde çalışıyoruz.
Uzun süreli ilişkilerin altında biliyorsunuz güvenilirlik yatıyor. Bizim üç tane marka değerimiz var. Güvenilirlik birincisi, esneklik ve yenilikçilik. Bu üç değerin altında geliştirdiğimiz stratejiler biraz başarımıza bence çok önemli bir katkı sağlıyor.
Bu noktada karşınızda Çin gibi bir dev olsa da bu alanda söz konusu stratejiyle onun da önüne geçmek rekabette mümkün gibi görünüyor.
Evet.
Şimdi başlarken söylediğim üzere alüminyum gelişmiş ülkelerin metali.
Evet.
Neden? Çünkü alüminyumun kullanılması için sanayi gerekiyor, kuvvetli bir sanayi gerekiyor. Şimdi dünyada hacimler çok büyük noktalara ulaştı ama bizde tablo nasıl? Özellikle şu içinde bulunduğumuz dönemde hikaye nasıl şekilleniyor merak ediyorum. Dün kapasite kullanım verileri geldi. Orada bir miktar artış var. Dolayısıyla yeni döneme umutlu bakabilir miyiz bu anlamda?
Bakabiliriz. Ben umutluyum. Oldukça da pozitifim. Alüminyumun gelişmiş sanayilerin metali olduğu çok doğru. Baktığımızda Avrupa Birliği ülkelerinde alüminyumun kişi başına kullanım miktarı yaklaşık 23,5 kilo.
Hı hı.
Bazı gelişmiş ülkelerde, Almanya'da 40 kilolara falan geliyor. Amerika'da 25 kilolarda. Türkiye'de bu seneki ortalama Türkiye Alüminyum Sanayicileri Derneği verilerine göre yaklaşık 13,5 kilo. Demek ki daha gidecek çok yolumuz var. Ama 2004 yılında 4,5 kilo olan bir kullanım bugün 14,5 kiloya çok hızlı bir şekilde gelişmiş durumda. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz sektör gelişen, büyüyen ve özellikle de ekonomik anlamda gelişmişliğin getirmiş olduğu ivmeyle beraber gelişme trendinde olan bir sektör.
Hı hı. Bu yıl mesela ne kadar büyüme bekliyor sektör?
Sektör bu yıl yaklaşık 3 oranında filan büyüme bekliyor. Assan Alüminyum hemen oradan geleyim. Biz de geçen sene %6,6'lık bir büyümeyle kapatmıştık 2016'yı.
Hı hı.
2017 yılında da şu anda planlarımız doğrultusunda gidiyor. Sizle konuşmuştuk, yatırımlar yolunda gidiyor. Bu sene %3'lük bir büyümeyle hedeflemiştik. Şu anda gidişatımız da hedeflerimizle orantılı bir şekilde devam ediyor.
Hı hı. Şimdi aslında pek çok belirsizliği geride bıraktık ama hala tabii önümüzde bulutlar var. Hem içeride hem dışarıda tansiyon zaman zaman yükseliyor, iniyor ama yine de sanki yatırımcı, iş dünyası, reel sektör yeni dönem biraz daha heyecanlı ve daha fazla çalışmaya hevesli gibi görünüyor. Sizin yatırımlar tarafında, yeni hedefler tarafında heyecanınız ne boyutta? Biraz onu öğrenmek istiyorum.
Çok heyecanlıyız, çok olumlu bakıyoruz. Geçen sene yaptığımız planlarımız doğrultusunda yaklaşık 60 milyon dolarlık bu sene realize olacak yatırımımız vardı.
Hı hı.
Döküm kapasitemizi arttırıyoruz. Döküm kapasitesi anlamında Çin'den sonra dünyanın en büyük continuous cast, kendi anlamımızda teknik bir terim, sürekli döküm teknolojisinde dünyanın en büyük kapasitesine sahip olacağız. İki döküm hattımızın bir tanesi bu ay itibariyle devreye girdi, diğeri ay sonunda devreye giriyor.
Hı hı.
Yine onunla beraber nitelikli folyo ürünlerine ve katma değeri yüksek ürünlere yönelik bir yatırımımız var. Bu toplam 3 yatırımın bedeli 60 milyon dolardı ve bu sene içerisinde realize oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu 3 tane yatırımla beraber kurulu kapasitemizi çok yakın bir zamanda 300 bin tonlara getirmiş olacağız. Bu ne demek? Avrupa'da çok ciddi bir oyuncuyuz ve ilk 3, top 3'e girmiş oluyoruz. Folyo üretiminde Avrupa'nın şu anda ikincisi konumundayız. Yeni yatırımımızla beraber artık birinci ve ikincilik konusunda önemli bir rol alacağımızı düşünüyorum. Toplam kapasite anlamında da 300 bin ton gerçekten çok büyük bir yatırım. Bununla beraber Biz yatırımlarımıza devam ettik. Sadece kapasitif anlamda değil, altyapı yatırımlarımıza devam ettik. Özellikle müşterilerimize ve kurumsal performansımızı arttırmaya yönelik çok ciddi bir software yatırımı yaptık. Endüstri 4.0 hazırlanmak, önümüzdeki dönemde müşteri ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilmek için bu yatırımımız çok elzemdi. Yine bütün paydaşların nemalanacağı, bizim pazarda hızlı rekabet etmemize imkan sağlayacak uçtan uca tasarımlı tedarik zinciri optimizasyonu çalışması yaptık. Bunun gibi geleceğe yönelik, günümüzdeki ihtiyaçları iyi anlayıp gelecekteki tasarımları yapacağımız bütün altyapı çalışmalarımız da devam ediyor. Değişik pazarlarda, özellikle Avrupa dışındaki diğer pazarlarda pazar arayışlarımız ve çalışmalarımız da devam ediyor.
Hangi pazarlara bakıyorsunuz özellikle?
Oralarda valla biz ihracatımızın biliyorsunuz %74'ü, toplam satışlarımızın %74'ü ihracat yapıyoruz. İhracatımızın %80'i gelişmiş Avrupa ülkesi, kıta Avrupa'sı. Bunun dışında Amerika, özellikle Amerika projesiyle çok ciddi ilgileniyoruz. Kuzey Afrika, daha önce çok etkili olmadığımız bu bölgelerde ve pazarlarda da büyüyen kapasitemizle beraber daha aktif olmaya çalışıyoruz.
Şimdi Türkiye için de aslında tablo çok farklı değil. İhracatımızın ağırlıklı bir bölümünü Avrupa'ya yapıyoruz ama pek çok alanda alternatif pazar arayışlarındayız. Fakat bu işi çok uzun zamandır yapanlar diyor ki öyle alternatif pazarları hemen Avrupa'nın yerine koymak kolay değil.
Doğru.
Özellikle son dönemde biliyorsunuz Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde bir miktar tansiyon arttı. Sayın Cumhurbaşkanı AB liderleriyle görüşecek. Öyle önemli bir yerdeyiz aslında.
Doğru. Doğru.
İş dünyası olarak veya sektör olarak siz ne bekliyorsunuz önümüzdeki dönem için?
Biz bu sıkıntılı dönemde strateji olarak bütün Kibar Holding üst yönetimiyle beraber müşterilerimize dışarıdan gözüken Türkiye ile içinde bulunduğumuz Türkiye arasındaki resmi net anlatmak adına birebir ziyaretlerde bulunduk. Müşterilerimizle bunları güzel güzel paylaştık. Burada güven sorunu olduğunu görüyoruz. Çünkü Türkiye Avrupa için gerçekten bütün anlamıyla tedarik zinciri yaklaşımlarıyla beraber bizim sektörümüzde önemli bir tedarikçi konumunda. Dolayısıyla bu güven sorununu aşmak için yaptığımız iş adamları olarak yapmış olduğumuz toplantılarda gerçek resmi resmetmeye ve onlara anlatmaya gayret gösterdik. Bu ziyaretlerin çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Daha sonra karşılıklı olarak da bu ziyaretleri takip ettik. Şu anda normalleşme sürecine iş dünyası anlamında kendi sektörümüzde girdiğimizi düşünüyorum. Umarım siyasi olarak ve politik olarak da bu biraz önce söylemiş olduğunuz belirsizlik bir an önce ortadan kalkar ve kaldığımız yerden daha da hızlı bir şekilde yolumuza devam ederiz.
60 milyon dolarlık yatırım Avrupa'da sizi ilk üçe sokacak ve önümüzdeki dönemde müşteriye olan hizmetinizi ya da ilgi alakanızı daha da fazla destekleyecek. Zira Endüstri 4.0 artık üreticilerin uzak duramayacağı yeni bir gelişme. Ona da hazırlanmış oldunuz. Bu planlanan yatırımdı.
Evet.
Yeni yatırım planı var mı?
Yeni yatırım planı, büyük bir yatırım planımız var ama onu biraz daha böyle bir yine konuştuk sizinle, biraz daha temkinli yaklaşıyoruz. Ülkemizin birebir ithal getirdiği ve %100 ithal girdisi olan savunma sanayi ve özellikle uçak endüstri sektörüne yönelik bir yatırım planımız var. Bu konuda aslında bütün hazırlıklarımız tamam.
Ama işte teşvik yasası, teşvik yasasının çıktılarının güzel bir şekilde eylem planlarına dönüşmesi ve bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor. Sıcak hat yatırımını düşünüyoruz. Bu konuda biraz daha temkinli hareket ediyoruz. Çünkü yatırımın boyutu çok büyük.
Ne kadarlık bir yatırımdan bahsediyoruz?
Toplamda yine basına yansıdığı için söylememde hiçbir sakınca yok. 700 milyon dolarlık falan çok büyük bir yatırım. İlave 500 kişilik bir istihdamdan bahsediyoruz. Toplamda 300 bin tonluk, ilk fazı 150 bin ton, ikinci fazı 150 bin ton olan toplam 300 bin tonluk ilave bir yatırımdan bahsediyoruz. Hali öyle olunca 300 bin ton sıcak hattı, 300 bin ton biraz önce bahsettiğim kurulu kapasite 600 bin tonla çok önemli bir oyuncu pozisyonunda dünya klasmanında geliyoruz.
Biraz temkinli yaklaşıyoruz dediniz. Ne kadar daha temkinli durmak peşindesiniz? Neyi bekliyorsunuz ya da?
Tabii Hande Hanım çok şey değil yani çok kolay değil böyle 800 milyon dolarlık yatırımların bir an önce setup'ının yapılması. Hazırlıklarımızı yapıyoruz ama tek başımıza tabii ki ülkedeki ekonomik durum, destekler falan bu konuda çok önemli. En üst düzeyde Kibar Holding olarak bu konuya detaylı bir şekilde bakıyoruz. Önümüzdeki dönemde şekillenecektir. Şekillendikten sonra çok daha detaylı bilgiler aktarabilme şansına sahip olacağım.
Yani herkes de merak ediyor. O yüzden ben de ısrar ediyorum. Bir zaman koydunuz mu kendinize bununla?
Tamam.
Yani işte önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bunu yapmayı planlıyoruz diye.
Evet, yakın evet, bu birkaç yıl içerisinde söyleyebilirim. Onun dışında tabii ki yine Çin etkisi, Çin etkisine karşı yapılacak olan uluslararası önlemler, uluslararası savunma mekanizmaları çok önemli. Yine katıldığımız konferanstaki ana konulardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz ekonomik olmayan yatırımlar, dolayısıyla oluşan atıl kapasiteler dünya için çok ciddi bir tehlike. Bunun karşısında da ülkelerde şu anda savunma mekanizmalarıyla alakalı, ticareti korumayla alakalı önlemler söz konusu. İşte antidumpingler, telafi edici vergiler, kota uygulamaları şu anda dünyanın gündeminde. Biz de bu konuda Türkiye olarak kendi sektörümüzle alakalı özellikle uluslararası platformlarda edindiğimiz tecrübeleri oradaki katılımcılara anlattığımız ve harmanladığımız bir çalışma oldu. Bu çalışmaların tabii çıktılarını takip etmek lazım. Çünkü çok hızlı bir şekilde büyüyen bir Çin gerçeği var. Buna karşı hem aktif hem de aynı zamanda proaktif bir şekilde de bence yaklaşımlarda bulunmak bence sektör için çok önemli.
Evet, hakikaten Çin çok enteresan. Benim önümde de notlar var, sevgili editör Mustafa vermiş. Yani rakamlara bakıyorum Çin'in başarısına, gerçekten olağanüstü. 2000'li yılların başlarından itibaren Çin yassı alüminyum ihracatı olayını hızlandırmış ve sayısal olarak kalın ürünlerde deniyor.
Evet.
O ihracat tonajları 40 kat, folyo ürünlerde 50 kat artmış durumda.
Evet. Aynen.
Hakikaten bunu nasıl yapmışlar? Bizim örnek alabileceğimiz bir yanı var mı bunun?
Ben söyleyeyim size, doğru o rakamlar, birebir doğru. Şu anda devlet desteği. Devlet desteği ve yatırımcı olan aslında tema olarak söyleyeyim size Teşvikler. Ve bu teşviklerle beraber tabii ki feasible olması için o yatırımın yürümesi için verilen diğer olası ve imkanlar nispetine verilen teşvikler. Bunların hiçbiri diğer Avrupa ülkelerinde ya da Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olan diğer ülkelerin hiçbirinde olmayan teşvikler. İşte bu teşviklerin getirmiş olduğu güçle hızlı bir şekilde hareket edebiliyorlar. Onun dışında ikinci bir şey, önemli bir konu. Dünyada alüminyum borsaya kote bir metal. London Metal Exchange'de fiyatlanır. Çin'in London Metal Exchange dışında kendi kurmuş olduğu bir metal borsası var. Shanghai Metal Exchange. Oradaki arbitrajlar, oradaki özellikle markuplar tabii ki bu yatırımlar için de çok özendirici bir pozisyon alıyor. Dolayısıyla işte bütün bu gerekçelerle beraber ülkelerde değişik isimlerle ve sınıflarla soruşturmalar başlatıyorlar. Investigation'lar açılıyor Çin ürünlerine karşı alüminyumda. Bu konuda tabii ki çok ciddi şekilde takip etmek lazım. Ve bu takiple beraber Dünya Ticaret Örgütü'nün sınırlarını çizmiş olduğu bütün ticari kurallara, teamüllere ve iş yapış yöntemlerine uygun bir şekilde aksiyon almak, planlamak ve buna göre de hareket etmek çok önemli.
Gerekiyor. Son bir soru bitmiş aslında, bir dakikamızın içerisindeyiz ama madem piyasadan açtınız sözü, alüminyum fiyatlarında yeni dönem bize ne getirecek onu da sorayım.
Orada konuştuk bunu. Şu anda 1950 dolarlarda cash. Bunun aslında biraz daha gevşemesi bekleniyor. Ama 3 ya da 6 aylık dönemde bu tamamıyla forecast. Dolayısıyla bir tahmin. Herhangi bir bağlayıcılığı bulunmuyor. Bu seviyelerden biraz gevşeme bekleniyor. Dünyadaki arz ve talep dengesine baktığımızda.
Hemen yansıtabiliyor musunuz mesela siz bunu müşterilerinize?
Biz zaten fiyatlarımız bizim Londra Metal Borsası'na kote olduğu için Londra Metal Borsası'ndaki iniş ve çıkışlar otomatik olarak zaten müşteriler tarafından pozisyon alınıyor.
Göksal Bey, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Yine bekliyorum. Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür
Assan Alüminyum Genel Müdürü Göksal Güngör'le birlikteydik. Piyasa hattının bugün de sonuna geldik. Kısa bir ara, sonra akıllı para. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.